Merhaba, bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bakın şu anda gördüğünüz gibi burada Tüccar Gale var ve benim de tam otuz taşım var. Şimdi ben bunu, yani buradaki Tüccar Gale alacağım. Yani şu anda çok heyecanlıyım. Ha, bu arada bundan önce mega kutu açtım. E, Sandy'nin aksesuarıyla e, Barley'nin yıldız gücü çıktı. E, tamam şimdi ben aldım. Bak şu anda Tüccar Gale'ım da oldu. Şimdi ben bunu kime versem? E, şimdi bunu Gale'a basacağım. Ve Tüccar Gale kostümü de şu anda aldım. Ha, bu arada e, sesim gelmiyor olabilir. Ben şöyle şey yapayım. Yani şu anda Tüccar Gale kostümünü aldım. Nerede Tüccar Gale'ım? Hatta şöyle diye de basayım. Yani bak şu anda Tüccar, hatta e, bir arkadaşımı çağırayım çektim de kimse yokmuş. E, o zaman ben bir el oynayacağım Tüccar Gale'la. Yani bakalım nasıl bir kostüm, yani sevebileceğim bir kostüm mü? Şu anda internet yüzünden bilmiyorum ama girmiyor. Şu an girmiyor. Saniye, ben şuradan şöyle yapacağım. Ee, tekrar yapayım giriş. Şu anda e, kendi internetimi kullan. Ay pembe değil, pembe değil, pem. Zaten aa Pemle girdi oyuna. Neyse. Ee, ben öleyim hemen. Öldür beni. Tamam. Ee, şimdi şuradan hemen Gale alalım. Tüccar Gale'ımızı. Ve hemen bir oyun oynayalım yani. Yani sonuçta Tüccar Gale. Hemen bir oyunumuzu oynayalım Tüccar Gale'la. Yani yani zaten kendi, yani ben Tüccar Gale'ı çok beğendiğim bir kostüm zaten kendisini. Ee, hop şur, şuradan ben bir kaçayım.
Hmm. Biraz şöyle vur. Hayır. İnternet şu an olmaz. Ha. Şuradan. Hop, ben buradan kaçar. Şöyle şuna vurayım biraz. Hmm. Ha, bu arada e, ya şöyle şey söylüyorlar, e, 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 benim bir arkadaşım, yani kendisi de zaten yirmi üç bin kupa, e, e, t, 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 diyor ki e, sezon sonu bitince hani e, Brawl Pass sıfırlanıyor. Yani bu konu hakkında hiçbir fikrim yok. Siz de yorumlara yazabilirsiniz. Çok sevinirim. Neyse, o zaman video, videonun sonuna gelelim. Umarım video beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Daha fazla böyle videoların gelmesi istiyorsanız kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Hepinize seviyorum. Hoşçakalın.